Metrobüs gibi dolu yazısıyla satılan bir ürün muhtemelen hangisidir? A. Salsa, B. Patates, C. Havuç, D. Bezelye.
D şıkkı bezelye son karar. Bu
Şimdi geldik bu bahsettiğin sesli soruya.
baraj mı bu?
Hem de baraj sorusu, hem de 50 bin lira değerinde.
O. Hı.
Ve önce ses gelecek, sonra soru.
Hemen bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Adanalı'yı çok izliyordum. Hep de oradaki kızınızın kardeşi olmak istemiştim küçükken. Benim küçüklük <laughs> hayalimde hep sizinle beraber yarışmak, o yüzden çok farklı bir duygu. Bunu neden söylediğim hiçbir fikrim yok.
Teşekkür ederim.
Heyecanıma verin.
Olsun. İyi ki söyledin.
Susayım.
Sonra eve gittiğinde niye söylemedin diye düşünürsün.
Evet, hep bunu dedim. Söyleyeyim ne olur dedim.
İyi ki söyledin.
Çocukluk şeyim. Öyle içimde kaldı.
Teşekkür ederim. İyi ki söyledin. Evet, önce ses sonra soru gelecek.